Nasıl bir sürecin içerisindeyiz? Dün ilk toplantı gerçekleşti. Açıklamaları biz biraz biraz konuşmaya başladık. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, dün e, Asgari Ücret Komisyonu'nun ilk toplantısı gerçekleşti, sizlerin de belirttiği gibi. Bununla ilgili Sayın e, Çalışma Bakanımız Vedat Işıkhan açılış konuşmasında bazı satır araları vardı. Bunu isterseniz birlikte hatırlayalım. Baktığınız zaman asgari ücretin minimum ücret, başlangıç ücret olduğunu, ekonomi, e, burada e, asgari ücreti belirlerken ekonomik gösterge, enflasyon, büyümeyle hatta hatta piyasaları e, üzerinden bazı detayları gözeterekten hareket edildiğini, adil bir asgari ücret temennisinde bulundu. Vatandaşların refahını ve satın alma gücünün ön plana çıkarılması, orta vadeli programla paralel olarak ilerleneceğini söyledi. Orta vadeli programı hatırlayacağımız e, zaman orada e, bir paragraf vardı. Özellikle oradaki paragrafta e, burada asgari ücretle ilgili fırsatçılık e, yapanlarla alakalı e, çeşitli denetimler e, olacağını, e, tekrardan bunun ücret fiyat sarmalının içerisinde e, bulun, bulunacağıyla ilgili denetimlerin ağırlaştırılacağıyla alakalı hem orta vadeli programda hem Sayın Işıkhan hem de Sayın Cumhurbaşkanı e, dönem dönem bunu aynı cümlelerle tekrar gündeme getirdiğini görebiliyoruz. Ayrıca gençlerin ve kadınların istihdamda olması gerekliliğini, bununla ilgili e, Gençlik Bankası e, kurulduğunu, hatta hatta ev hizmetleriyle e, ilgili e, olan e, kadınların özellikle e, bununla ilgili Aile ve Gençlik Bankası kurulup bu e, ilerleyen dönemde e, çeşitli çalışmalar yapılacağını da yine orta vadeli programda hatırlıyoruz. İstihdam, üretim, ihracat ve büyümeye özen gösterileceğini, e, alın terinin kutsal olduğunu, sermayenin de lokomotifin ayrılmaz bir bütünü olduğuyla ilgili bazı detaylarda e, bulundu. Peki toplantı yaklaşık olarak iki saat sürdü. iki saatin sonrasında işçi tarafı ne dedi? İşçi tarafı da yirmi altı defa asgari ücreti belirleme ile alakalı bir araya gelindiğini, bunun on sekizinde işçi tarafının muhalif olduğunu, altısında oy birliği çıktığını, ikisinde de hükümet kanadıyla işçi tarafının birlikte oy kullandığını ve imzalandığını ve geçinebilecek insan onuruna yakışır bir ücret olması gerekliliğinin altını çiz-, çizdi Türk İş Başkanı Ramazan Ağır, Başkan Yardımcısı, özür diliyorum. Peki asgari ücret ikinci toplantıyı on altısında saat on dörtte bir araya gelecek. Buradan bir karar çıkar mı? Ben tahmin etmiyorum. Muhtemel olarak üçüncü ya da dördüncü toplantıda, yani Aralık ayının son haftasında kesin olaraktan bir e, netlik çıkacağını tahmin ediyorum. Peki ilerleyen dönemde Asgari ücretin tetiklediği ve de güncel mevzuatla alakalı bazı değişiklikler oldu. Bunlar nelerdir? Eylül ayında bir yasa e, onaylandı. Bu yasada iş kazaları ve meslek hastalıkları işveren tarafından kesiliyordu. iki puandı. Buradaki iki puana sıfır nokta yirmi beş oranında bir artış sağlandı. E, ayrıyeten e, yıl başından itibaren geçerli olmak üzere e, işverenlerde hiç borcunuz yoksa yüzde beşlik bir teşvik vardı. İmalat e, sektöründeki bu teşvik yüzde beş üzerinden devam edecek ama bir puan eksilterekten yüzde dört oranında e, bu e, rakamda güncellendiğini söyleyebiliriz. E, e, ayrıyeten otuz bir on iki iki bin yirmi dört, yani bu yıl sonunda yedi yüz liralık asgari ücret desteği vardı. Bu desteğin de muhtemel olarak artırılarak bir yıl daha uzatılacağını tahmin ediyorum. İkinci toplantıda masaya neler gelecek, e, nasıl, e, neye göre belirlenecek asgari ücret, e, ona baktığımız zaman da asgari ücretle ilgili bizim yönetmeliğimiz var. Buradaki yönetmelik doğrultusunda ilgili maddeye göre ücretlerin genel durumu, geçim şartları, geçinme indeksleri, açlık yoksulluk sınırları, hatta ve hatta Maliye Bakanlığı'ndan ilgili veriler, e, ayrıyeten Devlet İstatistik Enstitüsü'nün hazırlayacağı veriler bu masada olacak ve bunun üzerinden bir pazarlık yapılacağını söyleyebiliriz. En çok merak edilen ise bu rakamın neye göre belirleneceği. E, burada e, geçmiş dönemde e, klasik olaraktan hep e, enflasyon verilerinin e, referans alındığı ve bunun üzerine üç ya da beş puanlık bir refah payı eklentisi şeklinde olup ve süreç böyle ilerlemişti. Ama içinde bulunduğumuz e, enflasyonla e, mücadelede sıkı yönetimle alakalı gerçekleşecek enflasyon mu yoksa hedeflenen enflasyon mu? Ha, geldiğimiz e, iki aylık süreçte e, bununla ilgili de yine e, burada kredi derecelendirme kurumlarından tutun da yabancı sermayeli bankalar, Deutsche Bank, Bank of America, hatta hatta I M F'in bu konuyla ilgili tavsiyeleri vardı. Oradaki tavsiyeler nasıldı? Oradaki tavsiyeler de yüzde yirmi beş, maksimum yüzde otuz olması gerekliliğini, eğer yüzde otuzun üzerine çıkıldığı takdirde enflasyonu tetikleyeceğiyle alakalı söylemlerde bulunulmuştu. Ha burada yine özellikle bu yabancı sermayeli raporlara bakıldığı zaman şöyle bir satır arası vardı. Eğer yüzde otuz ve üzerinde bir artış olursa bununla ilgili enflasyonu tetikleyeceğini, e, ama yüzde otuzun altında bir artış olursa yıl içerisinde tekrardan ikinci bir e, zamla e, tarafları masaya çağrılacağıyla ilgili tavsiye mektuplarını tekrar hatırlatmak istiyorum.
Son olarak asgari ücretten burada komisyondan nasıl bir e, karar çıkacak? E, benim öngörüm yüzde otuz ila yüzde kırk arasında bir rakama bağlanacağını tahmin ediyorum. yüzde otuzluk rakam olduğu takdirde yirmi iki bin yüz iki lira, yüzde kırk olduğu takdirde de yirmi üç bin sekiz yüz iki lira. Bunu sadece çıplak ücret olarak düşünmemek lazım. Bunun bir de işverene e, maliyeti var. Yani bu ücreti, emeğin hakkını veren bir el var. Buradaki maliyete bakıldığı takdirde yüzde otuzda otuz bin altı yüz on yedi liraya, yüzde kırkta ise otuz iki bin dokuz yüz yetmiş iki liraya. Bu kadar mı? Hayır değil. Çünkü asgari ücret burada belirlendiği zaman sadece dokuz milyonla çalışan asgari ücretliyi değil, toplumun bütün kesimlerini ilgilendiriyor. Nedenine gelince asgari ücretin tetiklediği başka parametreler de var. Onlar da kısaca işsizlik maaşı, sigorta borçlanması, halk arasında doğum ve e, askerlik borçlanması gibi kıdem tazminatı, idari para cezaları, rapor ücretleri, sigorta teşvikleri, genel sağlık sigortası, isteğe bağlı sigorta primi, bireysel emeklilik sistemindeki yüzde üçlük zorunlu kesinti, Bağkur primi, stajyer maaşları, hatta ve hatta kırk dört tane sosyal desteğimiz var. Bu sosyal destekte e, asgari net ücretin hane içerisinde kişi başı gelir e, üçte birinin altında olma. İşte buradaki önemli kriteri de yine asgari ücretin belirlediğini söyleyebiliriz Uğur Korkmaz.